İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 31 Temmuz 2023 Pazartesi. ETV Ana Haber başlıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki Malatya'da tamamlanan köy evlerini inceledi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkıma uğrayan şehirlerde konut yapımını sürdürüyor. Bakan Mehmet Özhaseki yerinde dönüşüm projesi kapsamında Bakırcılar Çarşısı'nın temelini atmak için gittiği Malatya'da Yeşilyurt ilçesi Kuyulu Mahallesi'nde yürütülen inşa çalışmalarını da yerinde inceledi. Çalışmalar hakkında bilgi alan Özhaseki daha sonra yapımı tamamlanan ve hak sahiplerine teslim edilen köy evlerini de ziyaret etti. Karadaş ve Fırat ailesinin evlerine konuk olan Özhaseki, aile bireyleriyle sohbet etti. Sağlam ve güvenli evlerine kavuşmaktan dolayı mutlu olduklarını ifade eden depremzedeler, başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere emeği geçenlere teşekkür etti.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar efendim. Abla nasılsınız, iyi misiniz? Sağlık, sıhhat iyi mi? Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Abime dedim ki emeklisin madem. Ablamla aran nasıl dedim. Bana diyor ki gözümün nuru diyor. Amcamın kızı diyor. Daha ne yapayım, ondan geçinmeyeyim de kimden geçineyim diyor. Bir tek varım yok hanım diyor. Başka diyor kimine geçineceğim diyor. Amin. Allah ona uzun ömür versin. Duadan eksik etmeyin olur mu?
Allah razı olsun.
Dua edin.
Biz Kayseri'de siz belediye başkanı iken ben işten severek bakıyordum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu Cumhurbaşkanım söyledi.
Estağfurullah. Hacı abi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde 9 Kayseri Meclis Üyesi partiden istifa etti. İstifa gerekçesi olarak parti içerisindeki antidemokratik uygulamalar gösterildi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde istifa depremi yaşanıyor. İl başkanının değişmesinin ardından gelen tepkiler hız kesmeden sürüyor. 9 Kayseri Belediye Meclis üyeleri bugün düzenlenen basın toplantısıyla CHP'den istifa ettiğini duyurdu. Basın toplantısında konuşan Talas Belediyesi Meclis Üyesi ve aynı zamanda Grup Başkan Vekili Ahmet Yörenç, antidemokratik uygulamaların son bulması umudumuzla partimizden istifa ediyoruz dedi.
Bildiğiniz gibi çetin bir seçim sürecini geride bıraktık. Maalesef seçim sonucu beklentilerimize uygun sonuçlanmadı. Her yenilginin bir bedeli olmalı.
Gelinen noktada bedelin ödenmediği gibi ödenmek istenmediği bellidir. Genel Başkanımızın her fırsatta söylediği seçimle gelen seçimle gitmeli söylemine rağmen il ve ilçe kongrelerine az bir süre kala seçilmiş il yönetiminin görevden alınarak yerine yeni il yönetimi atanması her partilide olduğu gibi bizleri de rahatsız etmiştir. Özellikle gerekçe ne olursa olsun yönetim kurulları ve delege seçim sürecinde yapılan usulsüz uygulamalardan ve muhalif aday gözlemcilerinin sandık başında görev almasının engellenmesinden derin rahatsızlık duymaktayız. Son genel seçimde sahada aktif görev yapan Kadın Kolları İl Başkanı Talas ilçesi mahalle delege seçimlerinde bir kadın adaya yapılmaması gereken çirkin davranışları şiddetle kınıyoruz. Bu Kadın Kolları Başkanımız Mevliye Hanım'a yapılan çirkin saldırıdan bahsediyoruz. Bizler değerlerinden giderek uzaklaşan, savunduğu ilkeleri hiçe sayan, bu partiye emek verenlere el uzatmayıp öfke kusan anlayışları kabul etmiyoruz. Bugün bizler kırmadan, kızmadan, bağırmadan sadece demokratik hakkımızı kullanıyor ve birilerinin sesimizi duyması, haksız uygulamaların, parti içindeki çıkmazların, antidemokratik uygulamaların son bulması umudumuzla partimizden istifa ediyoruz.
Toplumu yönetmeye talip olan herkesin üslubuna ve nezaketine dikkat etmesi gerektiğini söyleyen Yörenç, muhtar, belediye başkanı, il başkanı, ilçe başkanı bunların üslubuna ve nezaketine dikkat etmesi gerekmektedir ifadelerini kullandı.
Bir yere gitmiyoruz. Atatürk'ün yolunda ilerleyip aydınlık Türkiye uğrunda mücadelemize devam edeceğiz. Cumhuriyetin temel ilkelerine bağlı olarak kararlı bir şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Toplumu yönetmeye talip olan herkesin, bu muhtar olur, bu belediye başkanı olur, bu il başkanı olur, ilçe başkanı olur, üslubuna dikkat etmesi lazım. Nezaketine dikkat etmesi lazım. Eğer bunu beceremiyorsa bahsettiğim görevlerde talip olmaması lazım.
İYİ Partili Kazım Yücel, 2024 yılı Mart ayında gerçekleştirilecek yerel seçimlerde belediye başkanlığı için hazır olduğunu ifade ederek bu şehre olan borcumu ödeyeceğim dedi.
Ben hep hazırım.
İYİ Partili Kazım Yücel, 2024 yılı Mart ayında gerçekleştirilecek belediye başkanlığı seçimlerinde adaylık için yeşil ışık yaktı.
Ben hazırlığı ibadet gibi görüyorum. Emin ol ibadet gibi görüyorum. Bu bedeni bu şehirde büyüttüm, okuttum ve bugüne geldim.
Kayseri halkına hizmet etmeyi ibadet olarak gördüğünü söyleyen Kazım Yücel, oy veren vermeyen diye ayırt etmeksizin hizmet sunacağını söyledi.
Borcumu ödeyeceğim. Muhalefet olarak ödedim. Kimseyle kavga etmedim. Muhalefetteyken iktidarı yıkatacağım diye gerekli gereksiz konuyu gündeme getirmedim. Ben hep hazırım.
Ben bu hazırlığı ibadet gibi görüyorum. Emin ol ibadet gibi görüyorum. Bu bedeni bu şehirde büyüttüm, okuttum ve bugüne geldim. Borcumu ödeyeceğim. Muhalefet olarak ödedim. Kimseyle kavga etmedim. Muhalefetteyken iktidarı yıpratacağım diye gerekli gereksiz konuyu gündeme getirmedim. Vatandaşla ilgili önemli doğru konuları meclise taşıdım. Yani adaplı bir muhalefet yaptık. İktidarı da kendimiz sevdirdik. Yarın eğer o koltukta olursak bize oy vermeyenleri de sevindireceğiz.
Kazım Yücel belediye başkanlığı için hazır olduğunu söyleyerek halkın sesi olmaya devam edeceğini vurguladı.
İnşallah ben de her zaman bu şehre hizmet etmeye hazırım. Bu şehrin sesi, şehrim. İnşallah ben de her zaman bu şehre hizmet etmeye hazırım. Bu şehrin sesi, şehrimin nefesi olacağım. Namus şeref sözü verdim, bunu yerine getireceğim. Getiriyorum da şu an.
İYİ Parti Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Erhan Özhan, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kaytur'da çalışan işçilerinin diğer Büyükşehir Belediyesi şirketlerine göre büyük bir ekonomik haksızlığa maruz kaldığını söyledi.
İYİ Parti Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Erhan Özhan, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kaytur'da çalışanların diğer belediye şirketlerine göre büyük bir ekonomik haksızlığa maruz kaldığını söyledi. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kaski, Kaymek gibi birçok şirkette çalışan işçilerin sosyal ve sendikal haklara sahipken, Kaytur çalışanlarının bu imkanlardan yararlanamadığını vurguladı. Grup Başkan Vekili Özhan, kent ekmek, büfe, restoran gibi çeşitli dallarda faaliyet gösteren ve durmaksızın çalışan kişilere kulak verilmesi gerektiğine dikkat çekti. Kaytur çalışanlarının sendikal haklara sahip olması, sosyal ve hukuki haklarının artırılması ve çalışma saatlerinin iyileştirilmesi gerektiğinin altını çizdi. Özhan ayrıca hizmet kalitesinin artması ve işsizliğe bir nebzede çare olunması adına ek personel alınması yönünde çağrı yaptı.
Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanlığı'nda genel kurul süreci tamamlandı. Genel kurulda Vacit Kip'e tam destek geldi.
Saadet Partisi Melikgazi İlçe Teşkilatı Genel Kurul sürecini tamamladı. Genel Kurulda Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Vacit Kip'e tam destek geldi. Genel Kurula katılan Saadet Partisi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan açıklamalarda bulunarak, Saadet Partisi olarak meclisin ara vermeden çalışmasını talep ettik. İktidarın çoğunluk olması nedeniyle meclis tatile girdi. 7500 TL emekli maaşıyla nasıl geçinilir? Bunu kim izah edebilir? Daha geçen hafta makam arabaları ile ilgili bütçe artırıldı. Emekliler başta olmak üzere vatandaşların makam araçları kadar değeri yok mu? Açıklamasında bulundu.
Başkan Vacit Kip ise seçimin üstünden kısa bir zaman geçmesine rağmen halk kanadında iktidara keşke oy vermeseydim diyenlerin sayısının arttığını vurguladı. Yerel seçimlerinde yağmur yağdığında tıkanan mazgallar gibi tıkandığını ifade etti. Yerel yönetimlere eleştirilerde bulunan Başkan Kip, yerel yönetimlerinin halkın sorunlarını gideremediğini, çözüm üretemediğini dile getirdi. Kentsel dönüşüm projelerinin de ranta çevrildiğini sözlerine ekleyen Kip, şehrin en büyük emlakçılarının belediye olduğunu belirtti. Nüfusa dikkat çeken Kip, belediyelerin artan nüfusa rağmen altyapının yetersizliği karşısında 3 maymun oynadığını söyledi ve belediyelere karşı birçok eleştiri yöneltti.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Selçuklu eseri Sultan Hanı'nı ziyaret etti.
Kayseri'deki tarih ve turizm varlıklarını gün yüzüne çıkarma konusunda büyük gayret gösteren Başkan Büyükkılıç, Kayseri Valiliği ve çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarla işbirliğinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Bünyan'daki Selçuklu eseri Sultan Hanı'nı Kaytur hizmetleriyle buluşturarak turizme kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, 791 yıllık Sultan Hanı'nı ziyaret etti. Sultan Hanı'nda bazlama ve gözleme pişirerek ziyaretçilere ikram eden Başkan Büyükkılıç, bölge sakinleri ve hanı ziyarete gelen vatandaşlarla da görüştü. Selçuklu'dan bugüne kadar taşınmış olan en önemli eserlerden Sultan Hanı'nı ziyaret ettiklerini ifade eden Büyükkılıç, burası eşsiz tarihin izlerinin taşlarında yaşadığı, mutfağından mis gibi kokuların yayıldığı, herkesin gelip görmesi gereken yer, tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz diye konuştu. Bölge sakinleri de tarihi hanı turizme kazandıran Büyükkılıç'a teşekkür ettiler.
Melikgazi Belediyesi insanları bir araya getiren, birlik ve beraberliği pekiştiren mahalle buluşmalarına Güzelköy'le devam etti.
Melikgazi'de her kesime hitap eden birçok kültürel etkinliğe imza atan Melikgazi Belediyesi, insanları bir araya getiren, birlik ve beraberliği pekiştiren mahalle buluşmalarına Güzelköy'le devam etti. Melikgazi Belediyesi yaşlısıyla genciyle herkesi bir araya getiriyor. Yemek, mısır, dondurma, pamuk şeker gibi çeşitli ikramları eksik etmiyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Cümleten iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Hepiniz hoş geldiniz. Her sene Güzelköy'de inşallah bu tür etkinlik yapacağız. Geçen sene yapmıştık. Bu sene de yapıyoruz. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde sürekli buralarda buluşmayı nasip etsin. Tabii mahallemizin eksikleri varsa onları muhtarımız söylüyor, gideriyoruz. İnşallah bundan sonra da gidermeye devam edeceğiz. İnşallah burada bu akşam bayanları biraz rahat ettirelim. Yemeği biz yapalım dedik. İnşallah sazlı sözlü de programımız devam edecek. Çocuklarla, ailelerle birlikte inşallah güzel zaman geçirirsiniz.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yeni Doğan Mahallesi'nde düzenlenen sokak oyunları şenliğine katıldı.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Yeni Doğan Mahallesi'nde düzenlenen sokak oyunları şenliğine katıldı. Yeni Doğan Mahallesi'nde çocukların yoğun sevgi gösterileriyle karşılaştı.
Merhaba. Ve aleykümselam. Kimle müşerref oldum? Kimle görüşüyoruz? Adın ne senin?
Kocasinan Belediyesi tarafından Yeni Doğan Mahallesi'ndeki Ihlamur Parkı'nda düzenlenen etkinliğe katılan Başkan Çolak Bayraktar, çocuklarla yakından ilgilendi, onlarla sohbet ederek eğlenceli zamanlar geçirdi.
Selam. Senin adın ne? Abdullah. Sen kaça geçtin? 3'e geçtin maşallah. Allah bağışlasın.
Etkinlik sayesinde unutulmaya yüz tutmuş oyunları yeniden hatırladığını belirten Başkan Çolak Bayraktar şunları söyledi.
Hayırlı akşamlar kıymetli hemşehrilerim. Bugün de Yeni Doğan Mahallesi'nde, Ziya Gökalp Mahallesi'nde ikisinden de burada gelen hemşehrilerimiz var gördüğümüz kadarıyla. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyoruz. Yüzünüz hep gülsün. Kocasinan Belediyesi olarak sizlerin mutluluğu için, hemşehrilerimizin, mahalle sakinlerinin mutluluğu için mahalle mahalle geziyoruz. Etkinliklere devam ediyoruz. Halı sahanın da tamiratı en kısa zamanda yapılıyor. Hayırlı akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
Talas Belediyesi'nin Festival Talas 100. Yıl etkinlikleri kapsamında düzenleyeceği çocuk şenliği yarın başlıyor.
1-2 Ağustos tarihlerinde Talas Paraşüt İniş Alanı'nda gerçekleşecek şenlikte çocuklar ve aileleri dolu dolu 2 gün geçirecek. Atölye çalışmalarından sahne gösterilerine, sinema gösterimlerden konserler ve TRT müzikallerine kadar birçok aktivitenin çocuklarla buluşacağı organizasyonda ayrıca şişme oyun alanındaki birbirinden keyifli oyunlar çocukları bekliyor olacak. Tamamı ücretsiz olacak etkinlikler 1 Ağustos Salı ve 2 Ağustos Çarşamba günü saat 14.30'da başlayacak ve 22'ye kadar devam edecek. Konuyla ilişkin açıklamalarda bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Cumhuriyet'in 100. yılını kutladıklarına dikkat çekerek Cumhuriyetimiz 100 yaşında ve biz bunun gururunu yaşıyoruz. Bununla birlikte 100. yılın anlamlı kılmak ve coşkulu şekilde kutlamak amacıyla birçok etkinlik ve açılış planladık. Bu kapsamda birbirinden önemli tesis yatırımları hizmete açacağız. Bununla birlikte her yaşa ve her kesime hitap eden organizasyonlarımız olacak. 1 ve 2 Ağustos'ta çocuklarımız için 2 günlük bir şenlik düzenliyoruz. Tüm çocuklarımızı ve ailelerini paraşüt iniş alanına bekliyoruz dedi.
Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, ilçedeki yol sorununu çözüme kavuşturacak müjdeyi vatandaşlarla paylaştı.
Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk, ilçedeki yol sorununu çözüme kavuşturacak müjdeyi vatandaşlarıyla paylaştı. Başkan Öztürk, ilçede yapılan doğalgaz çalışması sonrası bozulan, yama yapılan yollar bizlere büyük sıkıntı veriyordu. Bu sorunu kökten çözüme kavuşturmak adına büyük bir adım atıyor, ilçemizde asfalt üretim tesisi kuracağız dedi. İnsanları sıkıntıya sokan yolların tarihe karışacağını söyleyen Öztürk, eskiden asfaltlama konusunda güçlüklerle karşılaşıyorduk. Özellikle Kayseri'de temin ettiğimiz asfalt ilçemize gelene kadar soğuma yapıyor, zamanında yola serilmediği için kaliteli bir asfaltlama olmuyordu. Ayrıca asfaltın ilçeye gelmesi zaman kaybına yol açıyordu. İşte bu sebeplerden dolayı elzem gördüğümüz bu tesisi ilçemizde açacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Öztürk, dışarıdan tonu 2100 TL'ye alacağımız asfaltı biz kendi tesisimizde 680 TL'ye üretecek, ton başına 1120 TL tasarruf edeceğiz. İlçemizde hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum cümlelerini kurdu.
Akaryakıt grubu ürünlerinden motorine 1 Ağustos Salı gününden itibaren geçerli olacak şekilde gelmesi beklenen 1 lira 7 kuruşluk zam kesinleşti.
Sektör kaynaklarına edinilen bilgiye göre 1 Ağustos Salı günü itibaren geçerli olacak şekilde motor litre fiyatına 1 lira 7 kuruşluk zam geldi. Şu anda 36 lira 15 kuruştan satılan motorun litresi fiyat artışıyla 37 lira 22 kuruşa yükseldi. Öte yandan Temmuz ayı içerisinde motorine iki kez zam gelmişti. Son olarak geçtiğimiz Perşembe günü 1 lira 43 kuruş fiyat artışı uygulanmıştı. Bilindiği üzere akaryakıt fiyatları serbest piyasa koşulları gereği dağıtım şirketleri, iller ve istasyonlara göre küçük çapta farklılık gösterebiliyor.
Efendim, asayiş haberlerimizle devam ediyoruz.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şehrin huzur ve güvenliğini sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ekipler kent genelinde operasyon düzenledi. Çalışma neticesinde ise 17 şüpheli yakalandı. Operasyonda 4 parça halinde 25 gram esrar, 1 hassas terazi, 65 uyuşturucu hap ve 270 gram metamfetamin ele geçirildi. Suç unsurlarıyla birlikte gözaltına alınan şüpheliler uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan gözaltına alındı. Henüz bilinmeyen bir sebeple Kayseri Kalesi'ndeki surların üzerinde intihar girişiminde bulunan vatandaşı polis ekipleri ikna ederek indirdi. Olay Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Kayseri Kalesi'ndeki surların üzerinde meydana geldi. Henüz bilinmeyen bir sebeple bir vatandaş surların üzerinde intihar girişiminde bulundu. Olayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Vatandaş polisin iknası üzerine indirildi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Kayseri'de bir genç kaldığı otelin 7. katından düştü. Olay Kayseri'nin Melikgazi ilçesine bağlı Kemeraltı mahallesinde meydana geldi. Otelde tek başına konaklayan 20 yaşındaki kişi 7. kattan düşerek hayatını kaybetti. Durumu gören vatandaşlar sağlık, itfaiye ve polis ekiplerine ihbarda bulundu. Polis olayla ilgili inceleme başlatırken yaşamını yitiren gencin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Kayseri Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kayseri'de bir kişi eşya yüklü kamyonette eşyaların üzerine uzanarak tehlikeli bir yolculuk yaptı. Olay Kocasinan ilçesine bağlı Hürriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Canını hiçe sayan bir kişi eşya yüklü kamyonette eşyaların üzerine uzanarak tehlikeli bir yolculuk yaptı. Tehlikeli anlara şahitlik eden sürücü cep telefonuyla kamerasından saniye saniye o anları kaydetti. Kocasinan İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından 24-30 Temmuz 2023 tarihleri arasında yapılan faaliyetler açıklandı. Bu kapsamda 13.667 kişi 5.337 araç kaydı soruldu. 4 yakalama hacizli oto, 3 çalıntı oto, 2 çalıntı motosiklet yakalandı. 30 failli meçhul olay aydınlatıldı. 22 failli firar şahıs yakalandı. 35 aranan şahıs yakalanırken 35 vakaya işlem yapıldı. 2 kayıp şahıs bulundu. 30 şahsa kabahatler kanuna muhalefet etmekten işlem yapıldı. Öte yandan gerçekleşen operasyonlarda ise 4 bıçak, 3 tabanca, 1 kuru sıkı tabanca, 2 tüfek, 75 fişek, 2,37 gram esrar, 0,38 gram bonzai, 6,90 gram metamfetamin ve 0,19 gram skunk ele geçirildi.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.